Eslem onlar ne? Ne yapıyorsun kızım öyle sen? Onlar benim mi? Kime aldın? Kime aldın onları? He? Bu ne? Bunun adı ne?
K.
K mı? Park yani. Parka götüreceksin salıncağa. Değil mi? Tamam yeter mi? Gidelim mi?
Ne istiyorsun kızım? Tamam.
Ee, çıkarma kalemleri kızım. Sen daha okula gitmiyorsun. Okula git. Bak. <laughs> Yırttı. Yırttı. Açma yanlış. Hadi götür onu yerine bırak. Hadi götür onu yerine bırak. Sana meyve suyu alayım.